Bahar dizisi. Yeni bölümde neler olacak öncelikle? Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Bahar Evren sayesinde Harun'la ilgili travmasını yenmeyi aklına koyacak ve bunu başaracaktır. Evren de bu duruma sevinecektir. Bahar Harun'la yüzleşmeye karar verecek ve Naz'ın kutlama yemeğinde Harun'u görünce endişelenecektir. Naz Bahar ile Evren'in yakınlığını kıskanacak ve bu yüzden Bahar'a Evren'den hamile kaldığını söyleyecektir. Seren Maral ile Aziz Uras'ı kıskanacak ve hastanede onları sık sık görünce huzursuz olacaktır. Umay Yusuf sayesinde düzelmeye başlayacak ve bu durum Bahar'ın mutlu olmasına sebep olacaktır. Seren ilişkiden vazgeçecek ve boşanma kararı alacak ve bu süreç Aziz Uras'ı kötü etkileyecektir. Bu süreçte Aziz Uras hatalarını fark edecek ve hatalarını düzeltmek için Seren'e kendini affettirecektir. Bahar dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.